Bir kilometreye hastane.
Şimdi Ece demiş ki o gün işte kader, yani tabii ki bu bir kader, bu bir ecel, bu yazılmış, bu ayrı.
Tabii tabii. Tabii tabii. Biz beyhude konuşuyoruz. O ayrı ama.
Ama şimdi geriye sarıyoruz ya. O gün demiş ki gitme demiş bugün. Çünkü aslında onlar o gün Bodrum'a gideceklermiş. Fakat çocuklar geç gelince yani bir gün sonra mı yollar kapamış, getirememiş.
Yok şöyle, çocuk yollar kapanmış. Annesi çocukları getirememiş. Aslında pazartesi günü onlar Bodrum'da olacaklarmış.
Hmm.
Isparta'ya gitmişler.
Kaya mı Davraz'a falan mı?
Şafak Bey'in eski eşi ve çocukların annesi çocuklarla işte gitmişler Isparta'ya.
Ne?
Fakat dönüş yolu kapalı diye getirememiş Benan Hanım çocukları.
Hmm.
Ya.
Getiremeyince de perşembe sabahını almışlar uçuşu. Yani bugün cenazenin işte haberinin geldiği güne almışlar.
Hmm.
Maalesef ki ecel işte.
Evet.
Sonrasında da Fikret Orman'la evet.
Örgüyü görüyorsun değil mi? Bak.
Sonra da demiş ki Şafak, Fikret abiyle görüşmeye gideceğim.
Örgü.
Ece demiş ki gitme. Burada balık yiyin demiş yani.
Burada çok güzel bir balıkçı var, buraya gidin demiş.
Evet, burada gitmeyin demiş yani, o kadar uzağa gitme çünkü evinden iş yeri çok uzak o taraf.
Çok uzak.
Gitme demiş yani, ertesi gün gideceğiz Bodrum'a, hani gitme demiş.
50-60 kilometre.
Ya demiş şey demiş Fikret abi demiş yurt dışına gidecek. Havaalanı oraya ya, daha o tarafta herhalde daha yakın olduğu için orada görüşmemizi istiyor, gideyim demiş. Yani aslında kader, yani tabii olacağı varsa, bu adamların saldıracağı varsa belki yarın öbür gün belki Ece'nin yanında, belki çocuklarının yanında da yapabilirlerdi bunlar.
Aa, örmüş. Tabii. Belki çocuklarını onu söyledim ben.
Gözü dönmüş baksanıza zaten.
Çocukların belki.
Hani belki de Allah onları korudu yani ama yani
O gün sabah çocukları okullarına bıraktıklarından sonra Ece ile Şafak abi Etiler'de bir alışveriş merkezine gidiyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Tabii Bodrum'a gidilecek. İşte çocukların sömestr tatili. Bir takım eksiklikler var, alınıyor. Sonra Şafak abi Ece'ye diyor ki seni Murat bıraksın. Murat şoförü, yeni işe aldığı şoförü. Ben de diyor direkt toplantıya geçeyim. Sonra Ece de diyor ki yani keşke diyor toplantıyı evin orada yapsam diyor, kar kış. Yani bir de uzak mekan ya da diyor en azından şoför seni götürsün, ben kendim giderim diyor. Sonra Şafak diyor ki neyse karıcığım ya seni ben bırakayım diyor. Oradan da şoförü alırım, sen rahat ol diyor. Şafak abi bırakıyor karısını.
evet, evet.
Şurada şu kapıyı gösteriyor. Şurada onu ben kendi ellerimle öperek uğurladım diyor. Keşke daha çok sarılsaydım, keşke boynunu bırakmasaydım laflarını hiç geçiyorum zaten.
Ay diyor.
Ellerimle bıraktım, arabaya bindi ve gidişini izledim diyor. Ece'nin de camının oradan girişi gelişi görebiliyorsun yani öyle giriş katta.
Ondan sonra bindi arabaya diyor. Biz her şey yolunda. Sonrasında birkaç kez aradım.
Ondan önce bir kere demiş ki aşkım demiş 15 dakikaya demiş çıkıyorum demiş.
Ne demiş?
Gazeteci arkadaşlar var demiş. Yani demek ki o adamlar daha gelmeden. 15-20 dakikaya kadar çıkıp geliyorum demiş.
Ha ama şey, bir kere aradım, mesajıma cevap vermedi. Şöyle yazdı. Başkan gideli çok oldu. Yanımda iki tane gazeteci arkadaşım ve Fatih Doğan var. Birazdan da Fatih Doğan'ın paylaşımını da vereceğiz. Çünkü son tanık o. Şimdi çıkıyorum demiş.
Ay canım.
15 dakikaya çıkıyorum demiş. Ece de bir uygulama yapmış. Yüzünü yabancılara, hani böyle yeni bir akım başladı.
Evet.
Yabancı olsan nasıl olurdun akımı. Aynısını Şafak abiye de uygulamış. Şimdi Ece tabii çok haşır neşir sosyal medyayla, Şafak abi pek anlamaz, Instagram bile yok. Bu ne aşkım demiş. Buradan ne anlamam lazım? Konuşmaları gördüm. Buradan ne anlamam lazım dediğinde 12-13 geçiyor. Gece 12'yi. Demiş ki işte uygulama yaptım aşkım falan filan. Geliyorum demiş. O da tamam aşkım. Bu kadar.
Bu fotoğrafı sen bitir.
Sonra ondan sonra bir sessizlik. 15 dakika hiçbir cevap yok. 15 dakika içerisinde 7 kere arıyor. Ece görüntülü de arıyor. Nasıl açmaz diyor ya. Yanında kim var, nasıl açmaz, delirdim diyor, arıyorum.
Kızlar mı vardı?
Yanında kızlar mı var, mekanda kızlar mı vardı açmıyor diye mi diyor.
Hayatta da öyle de bir adam değil yani. Hiç öyle bir çocuk da değil ama.
Sonra şoförü arıyor Ece'yi.
Ya.
Diyor ki Ece Hanım ben vuruldum. Önce kendinin vurulduğunu söylüyor. Şafak diyor ki Şafak abi de vuruldu. Beni başka bir yere, onu başka bir hastaneye götürüyorlar. Ama Şafak abi çok iyi diyor. Şimdi Ece de diyor ki ha tamam, çocuğa vurdular.
Hep
Çocuk iyi, şükürler olsun. Herhalde ondan seken de Şafak'a geldi.
söylenilen yalandır biliyor musun?
Ve ne diyor biliyor musun kendi kendine? Dedim ki diyor. Olsun sakat kalsa da ben bakarım ona.
Ah evet. Evet.
Ayağı sakat kalsın önemli değil dedim diyor.
Ben bakarım kocama dedim diyor. Taksiyi çağırdım gittim diyor hastaneye. Hastaneye girdim diyor Arto.
Ay.
Tam ben girerken bir çok insan çıktı diyor. O kadar çok kişi geldi ki diyor. Hepsi aynı anda hastayı kaybettik dedi diyor. Ben ne kocamı görebildim, ne bir daha sesini duyabildim. Yani en son mesajı bu diyor bana. Başka da hiçbir şey yok diyor. Ve apar topar Ece'yi hasta eks oldu diye çıkartmışlar ve göstermemişler.
Tabii.
Bugün gece gördüğünüz gibi Rize'ye gidecek ama Ece de şu anda uçakta arkadaşlarıyla gidiyor. 7 uçağıyla gitti. Dünyanın en büyük acısı.
Şu fotoğrafı dün çerçevedeydi.
Bu fotoğrafı çerçevedeydi.
Dün çerçeveden bu fotoğrafı çıkardı. Ne yapıyorsun dedik. Koklamam lazım. Camdan ulaşamıyor. İçine çeke çeke içine çeke çeke kokluyor. Çeke çeke kokluyor.
Ece çok acı.
Ben şimdi burada nerede, kimle televizyon seyredeceğim, kimle yemek yiyeceğim, ben nasıl yaşayacağım diyor.
Yani
Hakikaten çok korkunç bir şey.
çok
Yani diyor hastalansaydı diyor onun diyor, bir de tabii Show Haber gelmiş ve görüntüleri de seyretti. Yani şu emekleyerek vuruluyor, emekleyerek yani dövülüyor. Yani kocasının nasıl öldürüldüğünü de gördü. İyice artık gitti yani.
gitti. Gitti.
Hani o yüzden yazmayın. İnsansanız yazmayın ya. Yani bitti onun hayatı falan yani.
Evet. Zaten günün ilerleyen saatlerinde Instagram'ını kapattı.
Nasıl ölebilirim acaba diyor. Nasıl yaşar? Yani gerçekten çok acı bir şey. Kendinize düşünün. Kocanızın, sevdiğiniz adamın öldürüldüğünü düşünün. Veya karınızın öldüğünü düşünün. Ve öldürüldüğünü böyle emekleterek, acı çektirerek. Daha insanın ağzından bir kelime çıkmaz. Yapmayın ya.
Yapmayın gerçekten.
Vallahi yapmayın.
Allah'tan korkun. Hiçbir şeyiniz yoksa sizi doğuran bir anne var. Lütfen Allah'tan korkun.
Yapmayın yani.
Şimdi keşkesi bol ölümü Allah kimseye yaşatmasın. Allah da Ece'nin kalbine buzdağı serinliği versin ki o kız nasıl çıkacak. Yeni görüntüler ortaya çıktı. Hemen hemen birazdan verelim. Tamam, cinayetin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Bunlar çok kıymetli çünkü hala
Yakalanmadı çünkü.
yakalanmadı katil. Bu çok önemli. Birazdan yeni görüntüleri vereceğiz. Söylediğim gibi bu yazıları yazmayın ki kaldı ki kız günün ilerleyen saatlerinde Instagram'ını kapatmak zorunda kaldı. Cenazeyi duyurmak için tekrar açtı.
Bu arada Eymen onunla annesiyle anneannesine gitmiş, göndermişler. Ben annemi çok özledim. Annemin yanına gidebilir miyim? Ondan sonra annem niye ağlıyor diyor. Yani o çocuk devamlı o annenin ağladığını görüyor. Yani gerçekten biraz acımanız olsun gerçekten. Ve kardeşlerini de çok seviyordu biliyor musunuz? Onlara nasıl tapıyor size anlatamam. Onlar geleceği gün hazırlıklar yapıyor falan yani yapmayın. İnsanların arasına fitne sokmayın. Gerçekten.
Eymen Eda'ya ve Naz'a çok düşkün.
Çok.
Yani Şafak abinin diğer evliliğinden olan çocuklarına çok çok düşkün.
Çok seviyor onları.
Zaten büyük kız ve küçük kıza pedagog eşliğinde dün öğlen saatlerinde saat 2:30 gibi söylendi. Büyük kız tahmin edersiniz biz hep söylüyoruz çok düşkün. Yok, İptal. Cenazede asla katılmayacağını reddediyor cenazeyi, yani reddediyor. Kabul etmek istemiyor.
Eyvah eyvah.
Annesi ve babası Şafak abinin bitmiş durumda. Eski eşi çok üzgün. Yeni eşi zaten bitti. Şimdi şöyle bir detay var. Onu söyleyelim. Ece diyor ki o gün orada olmalarının sebebi orada bir hastane varmış diyor, çok yakın. Beşiktaş yöneticilerinden birinin diyor eşi orada hastanedeymiş diyor.
O eşi yemekteyken hem eşini ziyaret edecekmiş hem yemeğe gidecekmiş, anladın mı? O kadar yakın. Yani burada oturalım işimizi yapalım ama ben eşime de bakabileyim. Düşünsene mesafeyi, 1,5 dakikalık bir mesafede ölüyor bu adam. Hastane yakın diye gidiyorlar biliyor musun aslında Beykoz'da yapılacak toplantıya.
İşte bu. Ama bu hastaneye gerçekten tabii ki vay gidene artık giden gitti ama bu çok anormal bir şey. Yani İstanbul şehrin ortasında bir hastane ve sadece 1 kilometrelik 5-6 dakikalık yerdeki bir yere 30 dakika ambulans göndermiyor yani. Eğer, çünkü bir şey söyleyeyim mi? Eğer zamanda müdahale edilmiş olsaydı, yani bir dakika 1 kilometre sonradaki hastaneye 10 dakikada gitmiş olsaydı bu adam ölmeyecek.
Yok zaten doktorumuz da aynı şeyi söylüyor.
Ama orada ambulansı 112'de nereden istiyoruz?
Ambulans. Zaten bütün artık numaralar evet 112.
Evet, çünkü tek numaradan istiyorsun.
Ama orası en yakın neresiyse orası gönderiyor.
Oraya mı düşer peki?
Tabii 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 hayatım tabii.
Tabii ki. Tabii ki.
Lokasyonla o işler.
Ha.
Tabii.